12 Haziran 1924. Çok özür diliyorum. Affınızı soruyorum. Çanakkale ve Bursa'da genelev kullanılan camiler var.
Cümlesine özür dileyerek girdi. Çanakkale ve Bursa'da genelev olarak kullanılan camiler var diyerek devam etti. Üstelik bunu söyleyen İlahiyat Fakültesi öğretim üyesiydi.
12 Haziran 1924. Camiler kapatılıyor. Düşünebiliyor musunuz? Camiler satılıyor. Çok özür diliyorum. Affınızı soruyorum. Çanakkale ve Bursa'da genelev kullanılan camiler var. Ahır kullanılan camiler var. Türkiye nerede? Camiler kapatıyorlar müessese olarak.
Bir radyo programına konuk olan doçent doktor Abdullah Akın, 2. Abdülhamit konuşulurken sözü Cumhuriyet'in ilk yıllarına getirdi. Harf inkılabı geçmişimizle bağımızı kopardı dedi.
En önemli kanunlardan biri Harf İnkılabı 1928. Bizim geçmişimizle 1000 yıllık tarihimizle tamamen bağımızı kopardılar. Ve biz cahil kaldık bir günde.
Devam etti. Lozan Antlaşması'nın ikinci bir Sevr planı olduğunu savundu.
1932 18 Temmuz sabahı burada Türkçe ezan Türkçeleştiriliyor. Aynı günün akşamı bizi Birleşmiş Milletler'e kabul ediyorlar. Bunun şartı ezanın Türkçeleştirilmesi idi. Çünkü ezanı Türkçeleştirdiler. Camileri kapattılar. Harf devrimini yaptılar. Bizi güya 600 yıl milleti böyle bir arada herkesin hakkını vererek yaşatan bir kanundan kopardılar.
Son cümlelerinde inkılaplarla dalga geçti.
Bize bir İsviçre Medeni Kanunu, efendim bir Alman Ceza Kanunu ve bir İtalyan Ticaret Kanunu verdiler. Başımıza bir şapka, ayağımıza bir pantolon.